Arkadaşlar merhaba. İki tane altın golümüz var. Bunları kazıyacağız. İnşallah kayda değer bir ikramiye buluruz. 2'ye 5. 2'ye 3. 3'e 6. 3'e 4. 4'e 7. 5'e 8. 5'e 7. Bundan komple gol yedik. Çok güzel. Nasıl bir kart aldıysak. <laughs> 2'ye 4. 5'e 7. 7 <laughs> at da 8 ya. 3'e 5. 3'e 4. 6'ya 8. 2'ye 5. İkisinden de çok güzel gol yedik arkadaşlar. İki kart aldık 100 TL. 100 TL zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.